Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir şeyler konuşacağız. Ee, arkadaşlar izleyen kişilerin hepsi kanalıma abone mi? Hayır. O yüzden çok üzülüyorum ve kanalıma abone. iki yüz ellinci videom bu da benim. beş bin yüz kişilik bir aileyiz. Şunu bir çoğaltın. on bin kişi, yirmi bin, yüz bin. Yani popüler olmak istiyorum. Beni popüler etseniz. bin abone. bin abone olmak istiyorum. Vallahi billahi. Benim rakiplerim var. Ama onlar da benden daha az. İki kardeş. Sonra yani Muhammed Ali iki kardeş, iki kardeşler. Ee, neydi? Çağan Varhan. O beni geçti. Aslında o benden az abonesi vardı ama şu anda otuzlarda ya da ellilerde olmuş olabilir. O beni geçti. Muhammed Ali, Çağan Varhan, e, Halit Miraç. Halit Miraç'ın kanalı öyle böyle değil. iki yüzlerde abonesi var. Belki de üç yüz olmuştur. Vesaire vesaire. Onlar arkadaşlar. Ne olur benim kanalımı da yükseltin. Yani bir iki yüz abone, iki yüz abonem olsa ne olur yani. Bu videomuzu kesinlikle yani on kişi izler, daha da izlemez. Bu videoyu çünkü sevmediniz. Çünkü benim kanalım şu anda dandik bir kanal. Ama dandik olmayacak. Yükseleceğiz.